Nene, çok metini işittik senin. Şimdi şey, <clears throat> nasıl diyeceğim bilemedim de. Ben bir şeytana uydum.
Kele burada ne işin var yoksa? Ne diyeceksen de bakalım.
Erim askerdir. Gönlüm kaydı bir delikanlıya. Zaten üstüme ceket atsan gibi kalırım ben. Yani anlayacağım başım belada. Karnımdakinden kurtulmam lazım. Bir şeyler deyiver bana.
Avucum kaşınıyor. Anlamıyor mu?
Anladım. Vereceğiz elbet paranı. Acelen ne?
Bu kaşıntı geçmeyince aklıma gelmez ne diyeceğim. Hemen çekiverelim beline.
Abo, yok. E şey, korkarım ben. Ha, benim belim sakat hem.
Zıplatalım o vakit seni. Veyahut da karnına taş vuralım.
Ya nine, öldürecek misin beni?
Bu haltlar işlerken iyi değil mi?
Ya Sema şöyle içmeli içmeli bir şey deyiversene. Yani yok mu bir ilacın bu karnımdakini düşürecek? Demin verdim ya nene.
Gene kaşınıyor. Bekle vakit. Sana bir ilaç kaynatayım.
Yok yok. Sen malzemeyi deyiver. Ben evde kaynatır içerim.
Bana bak hele. Beni aven mi belledin? Ben gebeyi gözünden tanırım. Yaban çileğini ya da soğan kabuğunu bir güzel kaynatıp içirecek.
He. Hele ikisini bir karıştırırsam.
O vakit ne var ne yoksa söker atar.
Şey mi bu?
Ya şey, yaban çileğiyle soğan kabuğu. Kadın bir tanesi yeter dedi ama ben ikisini bir kaynatıyorum.
Niye?
Niyesi mi var? İşimizi garantiye almak için. İçinde ne var ne yok söker atar herhal.
E, tadı kötü olmaz mı? Nasıl içecek bunu?
Sen tasalanma hanımım. Şekerle limonla bir güzel ayarlarım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.